Merhaba arkadaşlar, Cennet Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in ayrılığına menajerler mi sebep oldu? Birbirlerine çok yakıştırılan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in ayrılıklarına sevenler üzüldü. Konuyla ilgili ikilinin menajerleri baskıları sonucu ayrıldığı iddiaları kulislerde dolaşmaya başladı. Sen Çal Kapımı dizisinin setinde tanışan Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı Maldiv'de ortaya çıkmıştı. 2021 yılında aşk yaşadıkları belgelenen ikilinin geçtiğimiz haftalarda ayrılmıştı. Bürsin sevgilisiyle barışmak için yakın çevresini devreye soktu. Ancak Hande Erçel'in arkadaşlarına tamamen bitti, artık dönüş yok dediği ifade edilmişti. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.